اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين.
Kadının kocası ne? Esir ve müebbet. Tamam mı? Evet. Hukuk olarak bacının bu yetkisi var ama ben ne yaparım? Sabretmesini, Allah'tan mükafat beklemesini, sadece bu sabrının karşılığında Ya Rabbi ben zor bir şeye sabrettim senin dinin için. O yüzden bana cenneti ver demesini bu bacıya ben nasihat ederim. Niye? Bizim avamın dilinde bir laf vardır, yol olur derler. Ne derler? Yol olur. Yani sen bugün bunu yaparsan ben korkarım. Neden korkarım biliyor musunuz? Başıma bir iş gelir, ben de müebbet alırsam hanım beni boşayacak mı diye ben de korkarım. Sen herkes korkar. Hatırlar mısınız? Size şehit ailelerine iyi bakın. Niye? Onları rezil duruma düşürürseniz, onları aç duruma düşürürseniz ben korkarım. Cihada gider de şehit olursam çoluğum çocuğum böyle zor duruma düşecek diye yol olur. Ben korkarım. Tamam. Esir ailelerine iyi bakın. Çocuklarına iyi bakın. Hep bunu nasihat ettim. Niye? Evet, bu bizim görevimiz. Nerede ne ihtiyaç duyarsak koşmak nedir? Bizim görevimiz. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda bir problem yok. Öyle değil mi? Ama görevin dışında manevi şeyler vardır. Ben bir esirin ailesine sahip çıkılmadığı zaman ben esir düşersem benim ailemde böyle ortada kalacak diye ben korkarım. Hocam Allah'a güvenmiyor musun? Allah'a elbette güveniyoruz. Allah'a emanet ediyoruz elbette. Ama sonuçta ben insanım. Kalbi olan, duygusu olan, hisleri olan bir varlığım. Yeri gelir gözümden yaş akar, yeri gelir kalbim ağlar, yeri gelir acı çekerim, yeri gelir acıdan derim sızlar. Sonuçta ben bir insanım. Bundan dolayı bu kardeşe ben sabretmesini nasihat ederim. Ve umarım ki bu sabrının karşılığında Allah subhanahu teala onu cennetle ne yapacaktır? Mükafatlandıracaktır.
Biz elimizden geleni yaptık ve bu videoyu paylaştık. Şimdi sıra sende. Tüm insanlar İslam'ı duysun diyorsan sen de elinden geleni yap. Abone ol ya da olma. Beğen ya da beğenme. Paylaş ya da bırak. Belki bizden daha iyi işler yapabilirsin. Belki iyi fikirlerin var. Her ne gizliyorsan onu artık açığa çıkar. Çünkü insanların gerçekten İslam'a ihtiyacı var.